Merhaba değerli dostlar, Haber 10 kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. İngiliz Hava Kuvvetleri'nin İngiltere'nin hava sahasının yakınında uçan Rus Tu-142 uçaklarını önlemek için İskoçya'daki Lossiemouth hava üssünden Typhoon jetlerini havaya kaldırdığı bildirildi. Kraliyet Hava Kuvvetleri'nden yayınlanan basın açıklamasında, İngiltere'nin hava sahasının yakınında uçan Rus Tu-142 uçaklarının önlenmesi amacıyla İskoçya'daki Lossiemouth hava üssünden Typhoon avcı uçaklarının havaya kaldırıldığı belirtildi. Açıklamada, İngiltere Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne RAF'a ait Typhoon avcı uçakları, Kuzey Denizi üzerindeki İngiliz hava sahasının yakınında Rus savaş uçaklarını durdurmak amacıyla havaya kaldırıldı. 2 adet Tu-142 uçağına önleme yapıldı ifadelerine yer verildi. Açıklamada ayrıca Tu-142'lerin Rus anti-gemi uçakları olduğu ve İngiltere hava sahası yakınında uçarken hareketlerinin titizlikle izlenmesinin son derece önemli olduğu kaydedildi. Kuzey Denizi üzerindeki bu yoğun hava sahasında uçan Rus savaş uçakları tehlikeli olabilir denilen açıklamada, İngiliz Hava Kuvvetleri'nin bildirimlerine göre Rus uçakların sıklıkla bulunduğu yerlerle ilgili sinyal yollamadıkları, ayrıca İngiltere'nin ve hava trafik kontrolörleriyle nadiren konuştukları vurgulandı.